Yoksa oturacak mısın onlarla?
Biraz iletişim kuralım.
İletişim kuracaksın.
Şey yapalım. Yazarak iletişim.
Mutlu olduklarını söylüyorlar. Ee, teşekkür ediyorlar. Başka? Beşiktaş'ı ve arkadaşları seviyorlarmış.
Etkinlik boyunca çok duygulanlar yaşadık. Fakat hani bu duygulanları buraya geldiğimiz zaman had safhada yaşadığımızı anladık. Biz Beşiktaşlıyız. Biz iyi insanlarız. İyi bir insan olmadan Beşiktaşlı olunmuyor. Bunun farkındayız. Bunun bilincindeyiz.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş!
Merhaba.
Ana sınıfa gidiyor, hasta.
Ana sınıfına gidiyorsun.
Hasta.
Öğretmenini seviyor musun? Biz de şeyden, Elazığ'dan Fırat Üniversitesi'nden geliyoruz.
Selamünaleyküm teyzeciğim. İyi günler. Müsait misiniz teyzeciğim? Müsait. Hani bundan sonraki devam devam edebilmemiz için irtibatta olalım sizinle. Biz getiririz abi ya. Getiririz, biz getiririz ablacığım.
Gerçekten yardıma muhtaç aileler çok fazla var. Ee, gerek Van'da olsun, gerek Muş'ta olsun, gerek Elazığ'da olsun. Hani sadece Van'la kalmamalı bu. Diğer şehirlere de ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum.